Galatasaray Abdou Harroui ile görüşmelere başladı. Galatasaray, Sparta Rotterdam'ın yirmi üç yaşındaki orta saha oyuncusu Abdou Harroui için oyuncunun kulübüyle görüşmelere başladı. Salim Manav'ın haberine göre Gedson Fernandes transferinde Benfica'nın oyuncuyu bırakmak istememesi nedeniyle ilerleme kaydedemeyen Sarı Kırmızılılar, Hollandalı oyuncunun transferini kısa süre içinde K A F'a da bildirmek istiyor. Merkez orta sahanın dışında sağ açık ve ön libero pozisyonlarında da oynayabilen bir seksen iki boyundaki futbolcunun güncel piyasa değeri üç buçuk milyon euro olarak gösteriliyor. Harroui'nin kulübüyle olan kontratı ise otuz Haziran iki bin yirmi iki yılında sona eriyor. Abdurrahman Abdou Harroui, on üç Ocak bin dokuz yüz doksan sekiz doğumlu Hollandalı futbolcu. Harroui yirmi dört Şubat iki bin on sekizde Sparta Rotterdam için ilk maçına A Z Alkmaar karşısında çıktı. Kariyerinde yüz elli sekiz maça çıkan Harroui otuz dört gol atarken yirmi bir kez de asiste imza attı. Hollanda Ligi'nde ise altmış maça çıkan yıldız futbolcu on gol ve on iki asist üretti. Galatasaray'dan Thomas Ribeiro hamlesi. Galatasaray transfer sezonunun bitmesine az bir süre kala çalışmalarına hız verirken sürpriz bir isim gündeme geldi. Galatasaray'ın Belenenses forması giyen Portekizli oyuncu Thomas Ribeiro ile görüşmelere başladığı öğrenildi. Portekiz basınından Record'un haberine göre Galatasaray Belenenses'in yirmi iki yaşındaki stoperi Thomas Ribeiro'yu kadrosuna katmak üzere. Haberde oyuncuyla aynı zamanda Vitória Guimarães'in de ilgilendiği belirtiliyor. Galatasaray daha önce Portekiz'den scout ekibinin önerisiyle Marcao'yu transfer etmiş ve Brezilyalı oyuncudan büyük katkı sağlamıştı. Thomas Ribeiro'nun Belenenses'e olan sözleşmesi Haziran iki bin yirmi üçte sona eriyor. yirmi iki yaşındaki stoper bugüne kadar takımı Belenenses'le ligde toplam kırk sekiz maça çıkarken bir de gol atmayı başardı. İspanya'nın ünlü spor gazetesi As'ta yer alan bir başka habere göre de Luyindama'dan memnun olmayan Galatasaray'ın Demokratik Kongolu yıldız stoperin yerine Victor Nelsson oynatacağı ve Luyindama'yı satacağı yazıldı. Luyindama gittikten sonra savunma bölgesine genç bir yıldız adayı almak isteyen Galatasaray'da hedefteki isim Thomas Ribeiro. Marcao ve Nelsson'un arkasını boş bırakmak istemeyen Sarı Kırmızılılar Portekizli genç savunmacıyla bu boşluğu dolduracak. Haberde Thomas Ribeiro ile Real Betis'in de yakından ilgilendi. Fakat oyuncunun Galatasaray'a imza atacağı duyuruldu. İspanyol basınına göre Galatasaray'la anlaşan yirmi iki yaşındaki yıldız savunmacı Sarı Kırmızılılarla beş yıllık sözleşme imzalayacak.
Galatasaray'dan orta saha için Pablo Galdames hamlesi. Transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray sürpriz bir hamle yaparak bonservisini elinde bulunduran yirmi dört yaşındaki Şilili orta saha Pablo Galdames'e yöneldi. İtalyan gazeteci Nico Schira'nın paylaştığı habere göre Sarı Kırmızılılar bonservisi elinde bulunan Şilili orta saha oyuncusu Pablo Galdames'le ilgileniyor. Futbol kariyerine ülkesinin kulüplerinden Espanyola'da başlayan yirmi dört yaşındaki futbolcu son olarak Arjantin'in köklü kulüplerinden Vélez Sarsfield'da forma giydi. Temmuz iki bin yirmi birde takımıyla sözleşmesi sona eren Galdames, Vélez'de geçtiğimiz sezon toplam on altı maça çıkıp bir de gol kaydetti. Öte yandan Arjantin'de bir televizyon kanalında da konuyla ilgili Galatasaray Vélez Sarsfield'la kontratı sona eren Galdames için oyuncunun menajerine şartlarını sordu ifadeleri kullanıldı. Detaylara göre Gedson Fernandes başta olmak üzere orta saha transferi için birçok isimle temas halinde olan Galatasaray, Galdames için de devreye girdi. Dört kez Şili milli takımının da formasını giyen Pablo Galdames, orta sahanın yanı sıra ön libero bölgesinde de oynayabiliyor. Galatasaray'a dev piyango, tam sekiz yüz elli milyon lira. Galatasaray, Türk Telekom Stadyumu için yeni isim sponsoruyla anlaşmaya vardı. Sarı Kırmızılılar bu anlaşmadan yüz milyon dolar yani sekiz yüz elli milyon lira kazanacak. Uluslararası bir firmayla iki hafta önce son detayları konuşulan sponsorluk anlaşması kulübe beş artı beş yıldan devasa bir gelir sağlayacak. Yıllık on milyon dolar değerindeki projeye forma sponsorluk anlaşması dahil değil. Galatasaray'ın Seyrantepe'deki muhteşem stadyumunun yeni sponsorluğu konusundaki açıklamayı önümüzdeki günlerde yapması bekleniyor. Bilindiği üzere seçim döneminde mevcut başkan Burak Elmas'ın en büyük vaatlerinden biri stat isim hakkı sponsorluğuydu. on yıldan uzun bir süredir Sarı Kırmızılıların stat isim hakkını elinde bulunduran Türk Telekom Galatasaray'a yılda on milyon euro ödüyordu. Ancak bu anlaşma hem T L'ye sabitlenmesiyle hem Sarı Kırmızılı kulüp tarafından on yıllık gelirin temlik edilmesiyle hem de o dönemde döviz kurunun neredeyse T L ile denk olması nedeniyle Galatasaray'a getireceği potansiyel geliri sağlayamadı. Yine de Türkiye'nin sponsorluk gelirleri bakımından en çok kazanan takımı olan Galatasaray, sponsorluk sayısı itibariyle de dünya devi Real Madrid'le birlikte üçüncü sırayı paylaşıyor. Real Madrid sponsorluk gelirleriyle bir yılda beş yüz milyon euro gelir elde ederken Galatasaray yalnızca otuz milyon euroluk bir rakamı kasasına koyabiliyor. Sponsorluk geliri bakımından Türkiye'de açık ara lider olan Galatasaray'ın Avrupa'daki rakiplerine yetişmesi ise şimdilik zor görünüyor.
Gedson Fernandes Benfica'ya res çekti. Ya Galatasaray'da oynarım ya da Victor Nelsson, Alexandru Cicaldu, Berkan Kutlu, Barış Alper Yılmaz, Sacha Boey, Aytaç Kara ve Alparslan Öztürk gibi önemli oyuncuları kadrosuna katan Galatasaray, geçen sezonun ikinci yarısında kiralık olarak forma giyen Gedson Fernandes içinse girişimlerini sürdürüyor. Sarı Kırmızılı takımın yirmi iki yaşındaki orta saha oyuncusu için Benfica kulübüne on milyon euroluk bir transfer teklifi yaptığı belirtildi. Bu sezon finansal fair play kriterlerinden ötürü oyuncu satmadan transfer yapamama yaptırımı UEFA tarafından kaldırılan Galatasaray, bu on milyon euroyu üç yıla yayarak taksitli bir şekilde Portekiz kulübüne ödemek istiyor. Gedson Fernandes'le her konuda anlaşma sağlayan Sarı Kırmızılılar Benfica'dan gelecek yanıtı bekliyor. Galatasaray bir yandan bu transferi bitirmek için çalışmalarını sıklaştırırken, Portekiz ekibinde mutlu olmadığını ve Galatasaray'a transfer olmak istediğini Benficalı idarecilere bildiren Gedson da kulübüne rest çekerek süreci hızlandırmak için önemli bir adım attı. Geçtiğimiz sezonun devre arasında kadroya katıldıktan sonra taraftarların sevgilisi haline gelen genç yetenekle Galatasaray'ın yollarının yeniden kesişip kesişmeyeceği transfer döneminin sonunda belli olacak.